Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bu oyunu oynuyoruz. Adını bilmiyorum. Yani bugün bu devlet ne? Buradan yani Osmanlı dönemini oynuyoruz. Osmanlı dönemini. Eski Osmanlı dönemini oynadığımız için şu anda Osmanlı'ya karşı koymak istiyorum. Ama ilk turdan değil tabii ki. İlk turdan Osmanlı'ya karşı koyamayız. O yüzden bu devlete karşılık bu devletle yani bölüm bölüm yapabilirim belki. Bazı devletlerin himayesine girmek de istemiyorum. Madrid. Başkenti Madrid. İspanya mı bura? Bura. Kastile. Sadece bu alanla oynuyoruz. Yani Osmanlı'nın sadece bu alanı var. Bu da Osmanlı'yı güçsüz kılıyor şu anda. Çünkü güçlü olduğu taraflar İstanbul kısmı. Buradaki askerleri başkente yönlendirelim. Heh, geldi. 71 binim var. Bu da bence nereye yeter? Aa, bunun vasalı mı var? Aynen, vasalı var. Onun vasalı olduğu için ona şu anda saldıramayız da. Bura nere? Argon nerede? Argon, Aragon, Aragon, Aragon devleti. Aragon kiminle savaştı Aragon? Vay be! Aragon. Ben buradan Aragon'a savaş ilan etmek demeyeyim de. Bizans'ın vasalı var mı? Osmanlı ile anlaşma yapmışlar. 1444 şu anda yıl. Yıl 1444 olduğu için. Bence şimdiden Bizans'a savaş ilan etmeyelim. Şimdilik burası nere? Tamam da. Burada da birkaç tane ada var. Adaları alabilirim ya. Adaları alabilirim. Ama küçük ada devletlerini alabilirim. Şu anda Ege adasına saldıramam yani. Ege adasında şu an hükmü başka devletlerin geçiyor ama ben oraya gidersem hüküm keserim de. Adım Portekiz yapabiliyor muyum? Adım Portekiz yapamıyorum.
Yani o zaman biz cumhuriyetle yönetilmeliyiz ya. Cumhuriyetle yönetilince daha çok kişi bizim ülkemize gelecek. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde olduğu gibi şu anda. Tabii şu anda orası Osmanlı diye geçiyor bizim oyunumuzda. Osmanlı biriyle mi savaşta? Kimle savaşta? Ragusa Cumhuriyeti ile savaşta. Çok değişik isimler var. Burası ne? Bosna Krallığı. Bosna Hersek olmasın o? Aramız nasıl? Kötü. İspanyollarla aramız nasıl? Artılara çıktı. Artılara çıkmış. Ama başarı olasılığı düşük hala. İttifaklık oluşturamıyorum. Bu biraz kötü oldu. Biraz sanki şu anda bir sömürge devleti olduğumuzu düşünüyorum. Aynen. Şu anda ben Bizans'a savaş açsam ki vasalı var mı? Vasalı yok. Ama bunlarla ilişkileri ne? Keşfedilmemiş yerlerle bir şeyleri var ama kim? Lider kim? O mu? Biz Bizans İmparatorluğu'na savaş ilan edip bu askerlerimizi doğru Bizans tarafına götürelim. Askerlerimiz gelince bize haber verilir. Şurada görürüz. Aha geliyor askerlerimiz de. Aa! Ana! Orduyu bölmek durumundayım şu anda. 50 bin, 50 bin, 50 bin, 50 bin. Osmanlı mı bana savaşı ilan etti? Yo. Oh be. Sonunda Osmanlı oraları falan aldı ha. Hepsini İstanbul sınırına göndereceğim. Tüm askerleri denizden saldırtıyorum. Ardındansa Polonya'ya savaş açarım. Umarım Bizans bize saldırmaz.
82 binle saldırıyoruz. Aldık. Bizans'ı %100'lük bir savaş skoru ile aldık. Tüm Bizans'ı ele geçirdik. Evet. Şu anda bakıldığında artık ama Osmanlı bize savaş ilan edebilir. Şu anda. Şu anda 33 binimiz bulunuyor. Bu 33 binle direkt bir Atina'ya mı savaş ilan etsek? Bence Atina'ya savaş ilan etmek güzel bir fikir değil. Bunları şu anda şuraya yolla. Heh. Başkent değiştirebiliyor muyum? Bakalım bir. Bu kim? Kabul ettik. Başkent taşı nereye yapayım başkenti? Burası mı? Bence ben başkenti oraya kurmayayım. Buraya kurayım. Yok, orası da çok iyi bir yer değil. Başkenti burası olarak onayladım. Ya bu kiminle savaşta? Fas'la savaşta. Benim ne işim var Fas'ta abi, ben buna niye bir şey yapayım ki şu an? Ama geçiş izni veririm. Geçiş izni. Sürdürürüm her yere. Geçiş izni istedi. Ben de verdim iznini. Sen kimle savaştasın? Avusturya Macaristan. Polonya ile savaşta. Polonya nerede? Bura nere? Polonya. Yani Polonya yeniyor. Ama Oha. Osmanlı ne ara bu kadar büyüdü? Büyüdü. Kaçıncı sırada Osmanlı? 64. sırada. Portekiz Krallığı olarak hiç güzel değiliz. 124. sıradayız. Bu ne arkadaş? 124. sıralama ne? Bu nedir? Bence Atina'yı da alalım. Atina'yı. Atina'yı alıp başkenti Atina yaparım. Başkenti Atina yapmam da biraz tehlike var aslında ama. Ya da böyle dursun. Çünkü buradan saldırı gelmez. Buradan saldırı gelmez bana. Fas mı? Nerede Fas? Fas'ı kabul etsem mi? Yani Anagon istedi benden. Herkes benden istedi ama Fas'ı kabul etmem pek olanaklı görünmüyor. Çünkü Kastilerle yani Castile ile savaşa girmiş. Castile. Ya, kabul ettim ya.
Ben bunu buradan hop diye buraya gönderdim. Askerlerimi oraya göndereceğim. Şu anda hiç kimse bana karşı koymaz. Nerede kaldı asker? Ah, geliyor. Niye uşuklanıyorsunuz? Osmanlı kiminle savaş? Oha. Osmanlı'ya bak. Nerelere alıyor? Kıbrıs çıktı mı ortaya? Ha, Kıbrıs da çıkmış. Kıbrıs'ı alabiliriz aslında. Ne olur ne olmaz diye bir Kıbrıs'a savaş ilan edelim de. Kıbrıs'a savaş ilanını ettim. Buradan hop diye Kıbrıs'a gönderelim. Çünkü Kıbrıs alırsak Osmanlı'ya orayı bağımlılık, yani ben orayı vasallaştırabilirim. Tam almak demeyeyim de. Oranın şu anda çok nüfusu yoktur bence. Yeni keşfedildi çünkü. Tamam. Güzel. Aldık. Kıbrıs'ı da. Heh, Kıbrıs'ı aldık da ne kadar kaldı? 49 binimiz kaldı. Bu 49 bini başkente göndereceğim. Yok, oraya değil, başkente. Buraya gönderdim. Başkente gönderelim onları. Sen kimle savaştasın? Fas mı o? Aragon'muş. Kastilerle neden savaşa giriyor ki Kastilerle? Ben bir durdurayım. Şu askerler de o sıra başkente gelir. Arkadaşlar geldi askerlerimiz başkentimize. Şimdi başka yerlerde askerlerimizi basalım. Ve bastığımız askerlerimizle ne yapalım ki? Bir şey yapamayacağız. Şu anda bu dukalıklar her yere gidiyor. Dukalık dukalık. Sanki tıkıdık tıkıdık. At gibi, atın hızlı gibi, at gibi hızlı gidiyor bu savaşlar hepsi. Heh. Ne kadar askerim var şu anda? 55 binden fazla. Fransa kiminle savaşta? Fransa, İngiltere Krallığı. Nerede İngiltere Krallığı?
Benimle alakası yok ki İngiltere Krallığı'nın. Bu ne? Benim Osmanlı'yı acilen fethetmem gerekiyor da. Memlük'e bak. Memlük ne yapmış ya? Vasalı yok. Keşfedilmemiş bir yerden vasalı var sadece. Memlük Sultanlığı şu anda güçlü bir konumda değil. Havsiler var. Havsiler. Fas var. Kaçıncı sırada Fas? 52. Geri gitmişiz. Bayağı geri gitmişiz sıralamada. Sıralamada bayağı geri gitmişiz. Ne oldu? Bunları buraya gönder bir. 64.000 bence. Savaşı izleyelim. Yani Osmanlı'nın böyle bilinmeyen yerlerle savaşması çok garip değil mi ya? Biz bu askerlerimizi ne yapalım? Biz bu askerlerimizi de en iyisi doğru başkentlerimize doğru buraya gönderelim. Atina'ya savaş açarız. Atina'ya savaş açınca zaten Osmanlı bize bir şey yapamayacak ki. Çünkü Atina'nın Osmanlı'yı da aldığı dönemleri var. Onun için de Portekiz Krallığı'na savaş açması gerekiyor. Ama açamıyor. Bizim askerlerimiz bir oraya gelsin bir. Sonra göstereceğiz onlara. Heh, geldi. 64 binimiz var şu anda. Atina Dukalığı. Her yer dukalık olmuş. Eyalet sayısı ne kadar? Eyalet sayısı ne kadar? Senin eyalet sayına bakacağım bir. Tamam. Şarj bitiyor oğlum. Ama biz Atina Dukalığı'ndan, yani Atina'yı alıp başkent mi yapalım? Atina Dukalığı'nın bayrağı ne? Tamam. Atina Dukalığı orada. Biz Atina Dukalığı'nı ele geçireceğiz. Ben şu anda Atina Dukalığı'nı bulursak Eflak var. Yani fazla bir şey olması lazım. Olmaması lazım. Evet, çok fazla bir şey yok. Ne? Moğollar mı? Ne? Sen hala savaşta mısın bilinmeyen kişiyle? Evet, hala savaştasın bilinmeyen kişiyle. Bu savaş bitince acaba nereler ortaya çıkacak? Bir durdurayım ben. Arkadaşlar, Atina'ya savaş açacağım ben ya. Atina'ya savaş açacağım ve bir durdurayım yine. Arkadaşlar hala savaş açamadım. Açtım ha. Tamam. Götürelim. Kardeşlerim miyavlıyor oralarda.
3000 o 38.000 var. Sonrakinde Atina Dukalığını alacağım. Tamam, fırlattık. Biz şu anda Persleriz. Perslere yakın bir coğrafyadayız şu anda. Yani şu anda bayağı eyaletimiz bulunmakta. Eyalet sıralamasında ne kadar? Neredeyiz biz? 24 tane eyaletimiz varmış. Oha. Yuh. Çüş. Bu ne? 37 binimiz var. 37 binde ne yapabilirim ki? Bu devlete bakacağım. Bir vasalı onun vasalı var ama vasalı olması güzel değil ya. Video 16 dakika olmuş. Neyse arkadaşlar. Bir sonraki Portekiz Krallığı'nda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ha bu arada planım, durun bir. Bir saniye bekleyin. Şimdi benim planım, önce buradaki benim çevremdeki güçsüz devletleri ele geçireceğim. Mesela buradaki devlet gibi. 79. sırada biz, yani 79. sıradaki devleti fethedebiliriz, oradaki Granada Emirliği'ni. Ne biçim isim bu? Dijerit'i ele geçirebiliriz. Ama önce onunla bir sınırımız olmalı. Sonra Aragon. Aragon'a karşı koyamayız. Yani etrafımızdaki güçsüz devletleri fethedince güçlülere doğru gelmeye başlayacak. Orada sıkıntı başlıyor. Çünkü güçlü devletleri fethetmek için biraz uğraşacağız. Da Osmanlı hala bir yer alamadı. Boş verin siz onu. Şimdi biz bir planında şöyle, yani güçsüz devletlere karşı koyunca Osmanlı kesin güçsüz devletlere karşı koyarak kendini genişletecekti. Biz güçsüz devletleri alınca bu yani bir şey yapamayacak. Bir şey yapamadığı için yani ne yapabilir ki bize? Yani bir şey yapamayacak Osmanlı da bize. Yani çoğu yere toprağımız olunca oradan buradan her yerden çoğu güçlü devlete saldırabileceğim. Yani çok fazla güçsüz devlet var. Mesela buradaki Salzburg devleti gibi. Sonra buradaki Augsburg devleti gibi. Buradaki Frankfurt devleti gibi. Mainz devleti gibi.
Frankfurt. Buradaki Palatine gibi, Trier gibi. Yani buradaki civarlarda çok fazla güçsüz devlet var. Ve burada çoğu sınır Hollanda'nın sınırını içeriyor. Yani oradan sonra kesinlikle Kastilere savaş açabiliriz. Kastiler. Yani Kastilere savaş açıp Kastilleri ele geçirebilecek bir sınıra ulaşacağız. Yani ele geçirince orayı da Aragon'a karşı koyabileceğiz. Aragon'da alınca yani Portekiz'i geç, Portekiz İmparatorluğu olacağız ya. Yani hükümet şeklini şimdilik değiştirebiliyor muyuz? Tekrardan bir. Hayır. Yani bu bize katkıda bulunacak. Şuraları da yapalım bari. Yani bizim gücümüze güç katan şey güçsüz devletleri almamız olacak. Fakat güçsüz devletlerin çoğu Avrupa'nın iç kısmında bulunuyor ve bizim iç kısımda bir toprağımız bulunmuyor. Yani bizi sevmeyen onlarca devlet var. Atina Dukalığı gibi ama orayı ele geçirdik. Gırtana Emirliği gibi. Bavyera Krallığı gibi. Yani bu devletleri ele geçireceğiz ama nerede bu? Yani bizi sevmeyen Atina Dukalığı, Gırtana Emirliği nerede? Gırtana Emirliği. Galiba burası Karamanoğulları Beyliği var. Gırtana Devleti nerede? Gırtana Devleti. Bu ne? Bu bildiğin başka bir devlet ama neyse. Porçe tamam. Nerede bizi sevmeyen o devlet? Bizans var. Ne? Bu ne? Cinda devleti var. Sırbistan var. Burası nere? Venedik Cumhuriyeti. Venedik yani güçsüz. Venedik'i alabiliriz ha. Aynen Venedik'i alırız. Neyse arkadaşlar. Görüşürüz. Görüşürüz demeden önce Venedik'in vasalı var mı? Napoli ile savaştı. Napoli nerede? Napoli onu ezer geçer ya. Neyse. Görüşürüz. Bay bay. Hoşça kalın.